Lütfen abone olunuz. Son Yaz altıncı bölüm fragmanı Selim Canan'ın ağır sözlerine çok içerliyor. Selim, Canan'ın kendisine çocuklarının babasından başka biri olmadığını, onun kendisi için büyük bir hayal kırıklığı olduğunu söylediğini anlatıyor. Canan'ı çok sevdiğini söyleyen Selim, Akyüz'e içini döküyor. Akgün'ün gerçek kimliğini öğrenmiştir ve Selim'e çok kızgındır. Selim ve Akgün'ün gitmesini talep eden Canan, onlar gidene kadar çocuklarla beraber Emel'lere yerleşir. Selim, bir yandan Canan'ın boşanmak için tekrar harekete geçmesi, diğer yandan yaptığı operasyonun başarısız olması yüzünden çok gergindir. Selim başarısız operasyonu tersine çevirmek için baskın yaptığı uyuşturucunun peşine düşer, Akgün'ün de yardımını ister. Akgün ise Soner'in sıkıştırmasıyla Latif'in yerini öğrenmek ve Selim'in olanları ortaya çıkarmasını engellemek zorundadır. Yağmur, Akgün'ün kendisini öpmeye kalkmasını aklından çıkarmaya çalışırken aynı zamanda Akgün'den uzak durmaya çalışır. Ama Altay'ın annesinin kararından sonra kötü etkilenip ortadan kaybolması onu, yeniden Akgün'le yan yana getirir. Canan, Selim'in Fatih'le kendisiyle çalışmasını istemediği için konuştuğunu öğrendikten sonra ikilinin araları bozulur. Selim, Fatih'i bulup ondan bunun hesabını sorar. Fatih, Selim'e böyle devam ederse savcılığının